Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamit Can. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle akvaryum vlog çekeceğiz. Balıklarımı göstereceğim. Şurada geçen gün aldığım bir tane dişim var arkadaşlar. Tam net olmasa da şöyle doğurmuştu ama hala karnı şiş. Şöyle bu da onun yavruları. Böyle 6-7 tane falan var. Bunlar da 1-1,5 aylık yavrularım. Şöyle renklenmeye başladılar. Şöyle hepsi yukarı çıktı şu an. Motoru kapattığım için. Burada da akvaryumum var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada iki dişi iki erkek var. Şöyle bir tane de vatozumuz var burada. Güzel böyle ısıtıcımız da var. Süslerimiz, dekor. Bu ikisi de yeni doğum yaptı. Şu erken doğurduğu için yavruları öldü maalesef. Şu da doğurdu ama yavrularını göremedik. Şu sarı. Yediler bence. Çünkü böyleydi akvaryum. Rafya falan yoktu. Yediler hepsini. Burada da vatozumuz var. Şöyle yavrularımız. Burada dişilerimiz var. Yani dişimiz var. Şu doğum yapan. Evet arkadaşlar, buraya bir artemia vereyim. Yem yerken de izleyelim. Yem verip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle yemimizi verdik artemia'yı. Burada küçük yavrularımız var. 3 günlük falan bunlar. Bunlar da diğer büyük olan yavrularımız. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Şöyle rafyamız da var. Annemiz doğurur diye. Anne lepistes doğurur diye. Öyle bunlar da böyle burada yiyorlar.
Bunlara sabah tablet yem vermiştim. Acıkmışlar. Şunlara da verelim arkadaşlar. Gelirse vereceğiz de. Evet, bunları da biraz çok attık. Tekrardan maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Bugünkü vlogumuz bu kadardı. Abone olup like atarsanız vloglarımızın devamı da gelecek. Hatta buraya daha yeni balıklar da alacağız. Şu an iki dişimiz var. Buraya bir iki dişi daha alabiliriz. Şöyle güzel bir erkek de alırız. Şu furret erkek. Şunun da cinsini bilmiyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.